Arkadaşlar herkese Bilenium kanalından selamlar, iyi akşamlar. Bu 9 Ağustos Pazartesi günü analiz edeceğimiz hisselerden bir tanesi de Edip Gayrimenkul Yatırım Sanayi Ticaret AŞ, kısaca Edip hissesi. Şimdi Edip hissesine baktığımızda arkadaşlar 1.93'lü veya ikili seviyelerden hızlı bir şekilde 6 TL'ler dolaylarına yükselmiş ve 6 TL dolaylarından arkadaşlar yaklaşık ilk önce 4.43'lere ve bugün de 3.99'a gerileyerek 2 günlük bir taban hareketiyle günü kapatmış durumda. Şimdi baktığımızda arkadaşlar 20 günlük ortalamasının altında kaldı. 20 günlük ortalaması 4.25'miş hissenin. 20 günlük ortalamadan sonra karşımıza arkadaşlar 50 günlük ortalama olan 3.55 fiyatı çıkmakta. 3.55 fiyatını bence önemli takip etmemiz lazım. Fakat onun öncesinde dikkat ederseniz ortalamalar yön değiştirmeye başlamış durumda. Bu bence istenmeyen durumlardan bir tanesi hissede. Birçok hisse için geçerli. Tek Edip hissesi için değil. Ortalamalar yukarıdan aşağı yönde kıvrılmaya başlamış durumda. Ve bu kesişme eğer gerçekleşirse, yani 20 günlük ortalama 50 günlük ortalamayı veya 50 günlük ortalama 100 günlük ortalamayı keserse aşağı yönlü daha fazla bir geri çekilme imkanı sağlar. Buna dikkat etmemiz şart. Nasıl 20 günlük 50 günlük yukarıda şu noktada keserse, bakın 2.58'li fiyatlardan kestiğinde hisse 6 TL'ye gittiyse şu fiyatlardan keserse hisse tekrar 2 TL'li fiyatlara geri çekilebilir. Bu yüzden buna dikkat etmemiz şart. Şimdi arkadaşlar ortalamaları kapatıyorum. Fibonacci olarak bu düşüşe bir bakalım. Evet. Şimdi bakacak olursak arkadaşlar %50 Fibonacci seviyesi 4.09'muş ki bugün 3.99'da %50 seviyesini net aşağı kırdığını söyleyebiliriz. Bir sonraki destek 3.62 seviyesi. %38.2 seviyesi ki bence önemli seviyelerden bir tanesi. Şimdi bu seviye altında iniş gösterebilir ki şuradaki gap bölgesi olan bölge, bakın çizeyim ki kaçtan geçiyor bakalım. Yaklaşık 3.48'lerden geçiyor. Şimdi yarın 3.48'i görebilir mi bilmiyorum. %10 olsa görmez. Bir sonraki gün eğer bir taban daha yapabilirse 3.48 seviyesindeki şu gapı doldurabilir. Bu yüzden 3.48 seviyesini veya kabaca 3.50 seviyesi bence hissede kritik öneme sahip.
3.50 seviyesi üzerinde tutunabilir ve kendisini %38.2 Fibo direncinin üstüne yani 3.62'ye atabilirse, ki anlatmak istediğim şey şu arkadaşlar. Diyelim yarın şu şekilde bir hareket yaptı. Bir sonraki gün geldi şuradan şu seviyeden aldı ve tekrar şuradan yukarı çıkarak günü yeşil veya şu şekilde bir mumla göstereyim onu da. Şu şekilde bir mumla kapattı günü. Bence önemli bir hareket yapmış olur. Ona çok dikkat edeceğiz arkadaşlar. 3.50 seviyesi üzerine basa basa vurguluyorum. Bence hissede çok kritik öneme sahip. 3.50 seviyesi üzerinde kalıcılık sağlayabilirse 3.62 ve sonrasında da 4.09'u deneme opsiyonu olabilir. Ki dikkat ederseniz arkadaşlar, eğer şu düşen formasyon çalışacak olursa hisse fiyatı önümüzdeki birkaç günde tepkiyle birlikte 4.23'lü seviyelere kadar bir yükseliş gösterebilir. Yani şu şekilde geldi ve buradan şu tepkiyi verdi gibisinden düşünebilirsiniz arkadaşlar. 4.10 ile 4.23 arasındaki bir bölgeye dokunabilir. Ama şu düşeni kırıp kırmayacağına bence mutlaka bakmamız lazım. Şu an için bence aşırı olumsuz değilim. Aşırı olumsuz olmaya nerede başlarım arkadaşlar? 3.04 seviyesine gelir. 3.04 ve altında kapanışlar göstermeye başlarsa EDIP hissesi için olumsuz, çok daha olumsuz şeyler söylenebilir. Şimdi hareketli ortalamalara zaten bakmıştık arkadaşlar. İndikatörlere bakalım. Şimdi Stoch RSI'ye baktığımızda olabildiğince aşırı satış bölgesinde ve dipten dönüş için bana bir sinyal üretmemekte. Halen sat sinyalini üretiyor şu an. RSI'ye baktığımızda arkadaşlar aşırı alım bölgesinden orta nötr bölgeye geçmiş ama henüz aşırı satış bölgesine geçmemiş. <clears throat> Bu kadar büyük bir düşüş var. Bakın 6 TL'lerden yaklaşık 4 TL'lere düşmüş ki %50 kayıp demek bu. Şu şekilde şu bölgede halen RSI'yi dikkat edin görmüyoruz. Bunun şu bölgelere gelip buralardan bir teyit alıp yukarı yönde tekrar harekete başlaması mutlaka beklemeliyiz. Onun o sönümlenmesini görmemiz lazım ki keza aynı şekilde CCI indikatöründe de aynı durum geçerli. Dikkat edin, yukarıdan tepki verdiği tüm noktalarda, aşağıdan tepki verdiği tüm noktalarda bakın hep aşırı satım bölgesine gelmiş ama şu an halen aşırı satım bölgesinde değil, nötr bölgede konumlanmış durumda. Bu da bize hisse fiyatının şu anki fiyatlardan daha aşağı fiyatlara düşebileceğini, gelebileceğini göstermekte. Az önce söylediğim, videoda da söylediğim destekler mutlaka takip edilmesi gerekir arkadaşlar.
Arkadaşlar bilenium kanalı olarak EDIP hissesini bilenium kanalı olarak analiz ettik, yorumladık. Teknik açıdan bir baktık. Umarım başarılı bir analiz yapmışızdır. Herkes de inşallah faydalanır diye düşünüyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi lütfen unutmayın.